Teknobiyotik T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda gündelik hayatınızda işinize yarayacak bir düzenekten bahsedeceğiz. Yani bilgisayar donanımlarınızı aldınız ve bunları kasanıza montaj yapmadan, özellikle sonradan test etmek zorunda kalmadan, çünkü bir anakart montajı, işlemci soğutucusu, ekran kartı falan dediniz mi tonla ürünü vidalamanız gerekiyor. Dolayısıyla bu vidalama işlemlerini yaptığınızda bir hata yaptıysanız ya da montaj sırasında mesela vida, şuradan şöyle gösterelim. Vidalar anakartınızın altına falan kaçtıysa temas sebebiyle anakartınız çalışmayabilir. O yüzden önce uzay montaj olarak bir test yapmak makul bir yaklaşımdır. Bu videomuzda bunu nasıl yapacağız bundan bahsedeceğiz. Daha önce anakarta ekran kartı nasıl takılır sizlere anlatmıştık. İşlemci yine işlemci soğutucusuyla nasıl takılır videomuz yine bu videonun altında olacak. Bellekler anakarta nasıl takılıyor bunu anlattık. Onun haricinde de güç kaynağının bağlantıları anakarta nasıl yapılıyor bunlardan bahsetmiştik. Şimdi şu şekilde şöyle bir döneceğim sizler için. Uzay montajımızda R T X iki bin altmış ekran kartımızın burada görmüş olduğunuz gibi kutusunun üstüne biz bir adet mousepad koyduk. Yani yalıtkanlık bazında siz anakartınızın kutusunun içinden çıkan köpüğü de kullanabilirsiniz. Anakartın alt tarafında metal veya herhangi bir iletken yüzey asla olmamalı. Dolayısıyla anakartınızın altında biliyorsunuz ufak tefek elektrik çıkıntılar var ve bunlar iletken. Dolayısıyla hiçbir şekilde değmemeli. Anakart zaten kasalarda havada duruyor arkadaşlar ufak yükselticilerle. Şimdi biz güç kaynağımızın güç tuşunu bire getirdik. Yani güç veriyoruz. ASRock X beş yüz yetmiş bir anakart ve A M D Ryzen işlemcimiz var. Şimdi geri kalan işlemleri yapmak için şöyle bir kenara gelelim. Bunun için arkadaşlar şöyle hemen iki adet tornavidam var benim. Burada motorlu tornavidayı saymıyorum genel olarak. Buradan sonrasında şöyle bir, e, önce bir yaklaştırma yapalım. Burada görmüş olduğunuz I O panel ya da ön panel bağlantıları diyebileceğimiz burada bağlantıların üzerinde bakın Power L E D, Power buton, Hard Disk L E D ve Reset gibi bölümleri görüyorsunuz. Power butonu zaten şurada üstte olduğunu söylüyor. Değdirdiğimiz zaman şimdi hemen geliyoruz. Donanımlarımızın güç aldığını ve çalıştığını görüyoruz. Bundan sonrasında monitör bağlantısını yaptıysanız sisteminizin özelliklerini, çalışıp çalışmadığını ve Windows eğer kurmak istiyorsanız da yine kurulumu da uzay montaj yapabilirsiniz. Bu sistemi bu şekilde çalıştırmak size ne sağlar? Uzay montajın artısı bilgisayarınızın kasasına çok da fazla vidalarla montajla uğraşıp takmadan önce bir test şansı verir size. Eğer bileşenleri değiştirmek istiyorsanız bunu kontrol etme imkanınız olur. Peki nelere dikkat etmeniz lazım? Bizim burada kullandığımız R T X iki bin altmış ekran kartı çok güçlü. Ben şimdi güç kaynağından kapatacağım. Büyük bir ekran kartı. Dolayısıyla sağa sola ekran kartınızın yatmadığından emin olmalısınız. Çünkü kartlar ağır olunca oraya buraya esniyor. Sonuçta kasanızdaki gibi bir yere vidalamıyorsunuz. Şöyle yukarıdan görüntü yapacak olursak daha rahat anlaşılacaktır. Hiçbir şey hiçbir yere bağlı değil. Dolayısıyla ekran kartımızın biraz sola eğildiğini görüyoruz. Eğer burada bir eğilme varsa ufak tefek bir iki, e, parçayla Ekran kartını dikey konuma getirmeye çalışabilirsiniz. Onun haricinde burada en fazla dikkat edilecek husus her zaman söylediğimiz gibi anakartın altında metal bir iletken yüzeyin olmaması ve bağlantıların eksiksiz şekilde yapılması. Tüm bu bağlantıların nasıl yapıldığını da daha önceki videolarda anlattık. Videomuzun altındaki bölümden onları bulabilirsiniz. Umarız bu video faydalı olmuştur. Bir tornavida, bir çengelli iğne ya da bir kalem ucu, tükenmez kalem ucu gibi iletken e, herhangi bir metal yardımıyla anakartınızın kullanım kılavuzundan, burayı da daha önce anlattık. Bu bağlantılar nasıl yapılıyor videomuzda var. E, buradaki bağlantıları yapmadan doğru yere anahtarı değdirdiğinizde sisteminizin uzay montajda çalıştığını görebilirsiniz. Umarız video faydalı olmuştur. Sistemi montaj zahmetine girmeden test ederek daha sonra montaj yapabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle bileşenleri hızlı bir test yapma şansınız da olabilir. Bu forumda şunu unutmayın. Kasa olmadan sistem kullanılır mı soruları gelebilir. Kasa olmadığında hava akımı iyi olmayacaktır. Sonuçta her şey ortada. Kasanın önünden arkasına doğru, arkadan önüne doğru ya da aşağıdan yukarı doğru, önden yukarı doğru genelde fanları sayesinde etkili bir hava akımı var. Böyle ortaya uzay montaj yapılan sistemler genellikle iyi soğumuyorlar. Dolayısıyla bu işlem çok uzun süre kullanılmamalı diyelim. Sadece test amaçlı bir gösterim yaptık. Yerden yüksek tutmanız, biz neden alta ekran kartı kutusu koyduk? Şöyle göstereyim. Ekran kartımızın şöyle plakasına baktığımız zaman onun sarkacağı bir yere ihtiyacı olduğunu görüyorsunuz. Bu yükseltme de bu açıdan önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teknobiyotikle kalın. Hoşça kalın.